sit still, keep quiet and do not move from spot. Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım. 28 yıl sonra. Seven, six, 11, five, <laughs> Jod Comer ve Ralph Fiennes'ın başrolünde olduğu film bir zombi salgınından sağ kurtulan insanların hikayesini konu ediniyor. Oh, <laughs> Okay. Come and get me. You okay? I'm trying to get abducted by aliens. Elio! Skipping school! I don't know if this is boundary testing or sleep regression or... which one of these is you? I don't know, but I think that one is you. Elio. <laughs> Film dışarıda oynamaktan nefret eden ve uyum sağlamakta zorlanan 11 yaşında hayalperest bir çocuk olan Elio'nun karakterini takip ediyor. Oh no! Grygon, prepared to be conquered. But I just got here. Perhaps one of us could talk to Lord Grygon. I am shy. I'll do it. What a heroic figure! What do you want? It's blowing through. Then keep on blowing. Kasuga, burn it down. 1790'lı yılların Britanya'sında geçen kasırga genç bir kadının intikam hikayesini anlatıyor. Geraltçı Arab Yum Misery <laughs> There's nothing of yours here. Tornado, Listen to your father. That's my father's sword. Listen, Anne and I have a little announcement to make. We're getting married. Hey! <laughs> Kanlı Yolculuk. Film gece geç saatlerde Londra sokaklarında taksiye binen genç bir çiftin kendilerini karanlık bir kabusun içinde bulmasını konu ediniyor. Oh, hello. Oh yeah. Thank you